This trail's pretty hot, so get over there quick, and we might find the way too rich asshole who got it. Franklin's gonna call you on the way there.
Ama ben orada çarptım ya bir de. Aa, sen de geçti bana.
Tekerleklerden de belki. Cable.
Ha. Kamera var. Hani kamera da yok edelim bir. Abi görünme. Kamera var.
Bir dakika. Sen
Hack mi abi? Hack mi yapıyor?
aha hack. kırk sekiz kırk dokuz kırk sekiz kırk dokuz otuz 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 dokuz kırk sekiz otuz dokuz kırk sekiz kırk dokuz.
Yapayım mı?
Hareket ediyor rakamlar.
Oo, desene. Ben arabayı buraya çekeceğim ya. Uzak çok uzak bıraktım arabayı.
kırk sekiz kırk dokuz otuz dokuz. Gel. Yakaladım.
Niye kaldın sen? Ben de oraya Ben de oraya geldim bir de.
Şifreyi yakaladım.
Benim niye omuz, omuz atarak giriyor kapılardan içeriye ya? Senin de öyle mi? Karakter omuz atıyor mu sana?
Lanet herif ya. Gene götürdü ya.
Ne güzel.
Ne yapacağız bilgisayarlarda? Eternal Device Brute Force.
O tarafta şey yapıyor. Ne yapacağız şimdi?
Ha.
Harfleri tutturacağız.
Tamam.
Yaptım ben de. Ona mı geçtin?
Geçmedi.
Okay, I got it. We're only a few hours behind.
Tamam bitti. İki tane açıyorum.
The data left in a limousine. I just ran the limo's registration through every database I can get to. It's registered to some shell company. No address, no employee list.
Damn, sounds like a dead end to me.
Yeah, except it got flagged speeding on the traffic camera network.
O. Adamı adamı akça saldırıyorum abi.
Here's the last known location.
All right, I got it. Shit, let's go.
Anası bitti şimdi.
Exit.
Çıkıyor.
Search. Araya limo. Limozin mi var burada?
Ay.
Limuzin arıyoruz. Ha, geçti.
Sende yazı mı değişti?
Limuzini mi ara diyordu? Ha buldum.
Okay, you just want to follow it.
Gel burada.
Looks like it's down a passenger since it got flagged, so we have to assume the data's not on board.
Ben alıyorum abi.
Adam var içinde.
Just keep your distance and see where it goes.
Bana fark eder mi? Amına kodumun çocuğu.
Hey, look, if they see you and get spooked, do what you gotta do to get some intel on that driver. Take his ass out. Get his I D and bring it back to you.
Bunu mu açıyoruz?
Bir şey düşürdü, dur.
Yok. Aa! Dur bir şey düşürdü.
Cüzdan.
Arıyor musun sen? Koluma kramp girdi.
Bas, bas.
Ben bundan sonra kaçarım bu arada.
Tamam.
Yani kaçarım dedim de tuvalete gideceğim.
Çıkmayacağım oyundan.
Yok yok çıkmayacağım. Attım mı tekrar girerim ben, gene C E O atarsın sen. Ben kaçtım abi, gelirim.
Tamam. Ben bir on beş dakika sonra geleceğim.
E, sen de mi gidiyorsun?
Şey namaz kılacağım, akşam namazını.
Ha tamam, sen kaza edersin
Hmm.
Good work out there.
namazını.
Tamam.
Ben gelirim ya on beş dakika.
Tamam, oyun açık ya.
Sonra takılırım.